Merhum Mustafa Kemal Atatürk hem bir komutan hem de bir büyük insandı. Siz buna büyük bir evliya da diyebilirsiniz. Hatırlarsanız bendeniz Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatırken Anıtkabir'e gittiğiniz zaman abdeste gidin diyordum. Bunun sebebi de anlattığım özelliğidir. Yani Mustafa Kemal sıradan bir insan değil. Asıl ismi Mustafa'dır. Kemal'i sıfatını hocası ona ilave etti. Bir ömrü de bu yolda harcamış büyük bir insan Mustafa Kemal. Ne hikmetse Türk milleti Mustafa Kemal'e olduğu gibi sahip çıkamadı. Bir noksanı, bir yanlışı varmış gibi. Ama bunun da hesabını Allah'a veremez. Eğer Mustafa Kemal olmasaydı Türk milletinin şerefi, haysiyeti, namusu asla olamazdı. Devleti olamazdı, vatanı olamazdı. Bütün bunları biz merhum Mustafa Kemal'e borçluyuz. Allah mekanını cennet etsin diyorum.